Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün PUBG videosu çekiyoruz.
Sizlerle çekiyoruz. Şimdi ben de videomu başlatacağım.
Evet.
Aynı anda başlayacağız. Arkadaşım Miraç yanımda. Ben de Miraç'ın arkadaşı ben varım.
Aha.
Çok teknolojiye. <laughs> Arkadaşlar bir dakika sesim gelmeyecek sanırım. Şöyle biraz yan girelim. Gel.
Gel şuraya.
Nasıl geleyim oraya acaba?
Bilmiyorum.
Gireceğim, bekle oraya. Araya girmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Dur. Yan yana otur.
Kaldır şunu.
Dur.
Allah cezanı versin. Dur şurada artık.
Sen otur. Ha.
Çok şükür. Gel.
Ha.
Videomu başlatacağım.
Ha. Bak.
Ekran kaydı.
Hadi.
Bir dakika. Mikrofon dersin.
Evet arkadaşlar.
Şimdi. Bekle, başlamadı daha.
Ya başlamam mı?
Başladı mı? Başladı.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşım Miraç'la beraber PUBG oynuyoruz. Şu an arkadaşım Miraç burada. Şu an o da yanımda. O da video çekiyor. Ben de video çekiyorum.
Evet.
İlk öncelikle kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bu Miraç'ın ilk videosu olacak ve çok heyecanlı. Umarım güzel bir video olur. O zaman başlayalım hemen.
Evet. 1, 2, 3.
2, 3, başlat.
Sen başlat diyeceksin ya.
Sen de başladı. Çok şükür. Oldu. Aa, başladı. Çok iyi. Aynı şeyler var şu anda. Hangisi seçeceksin? Hangi modu? 100 oyuncu modu. Evet tamam, o öylesine gösteriyor.
Evet tamam. İşte. Sen bilmiyor musun PUBG'yi?
Biliyorum, sana çıktı şu anda, o yüzden söyledim.
İlk defa mı çıkıyor sana? Ay bak.
Yo, bu senin. <laughs> Allah, sen tabletin.
Claudia. Ben bu ödülü aldım.
Kesinlikle. Girdi şu anda. Ben de gireceğim.
Aldım.
Yanıma gitsene çocuğum.
Oyun çok donuyor. Bir dakika.
Donuyor mu?
Önce şey olsun ha.
Heh, şimdi oldu. Aa, benimki de kasıyor şu anda.
Evet, arkamda yavrum var.
Yavrum kim? Yey, şey kedi.
Burada.
Allah, ben nereye düştüm?
Anladık anladık. Biliyoruz yani.
Neredesin?
Eskiden de oynuyorduk.
Neredesin?
Herkes saldırıyor, evet.
Neredesin? Heh.
Dur, şu evin orada buluşalım.
Ya bana vuruyor. <laughs> Saldırsınlar.
Evin orada buluşalım.
Sen neredesin çocuğum?
Evin orada buluşalım. Şu evin orada buluşalım.
Ev mi o?
Şurada. Lan yeni güncelleme mi?
Burası değil mi?
Sende var.
Aha.
Aha sen.
Zeki çocuğum benim.
Geldim yahu.
Sen ta neredesin?
Beni bıçaklıyorlar. Aha.
Başladı.
Yes, aynı anda.
Aynı takımdayız. Normal zaten.
Ben ikiyim, sen birsin.
Yes. Bak beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Bak şu anda sana bu video çıkacak ve çok saçma. Arkadaşlar çok değişik kıyafetler giyenler de var. Umarım böyle biri yoktur bize. Oo, ben iyi, sen iki. Fırlat bomba.
Tövbe tövbe.
Lan ses nereden çıktı? <clears throat>
Ya Allah için sesinizi ya.
Allah cezanı. <clears throat> Sana niye öyle görünüyor?
Ya sizin sesinizi ya. Ben mikrofonu kapatıyorum.
Aynen. Yo aç. Şu olmaz takım içinde konuşuyorlar.
Niye? Ya kapattım.
Sesini açsan, sesini açacak mı? Gerek yok ses açmaya.
Kapattım ben. Yok lan, kapatayım, daha bozulur biraz.
Ben de kapatayım o zaman. Ne bozulur?
Ben takipten çık. Hayır, takipte kal.
Beni takip et. Beni takip.
Takipte kal. Takipte kal.
Kimi takip ediyorum ben? He? Ben zaten atladığımda sen de atlayacaksın.
Evet.
Atladım.
İkimiz bağlandığımız için biliyoruz ya bu.
Atladık. Lan benim ayaklarım niye çıplak? Çok saçma ya.
Benim ayaklarımda ayakkabı var.
Ya sen daha yeni başladın. Daha yeni indirdi arkadaşlar. Bu arada ben kurdum. Ben kurmasaydım şu anda ölürdüm. Hiç.
Yalan öyle.
Bak ben okula doğru atlıyorum. Ben paraşüt taktığımda sen de paraşüt takıyorsun.
Evet.
Çünkü bağlantılı ya. Biliyoruz sonuçta kardeş. Bak okulda o kadar çok malzeme var ki. Arkadaşlar ben 1, 2, 3 kere birinci olduğum var.
Evet. Ben yeni indirdiğim için yani ben yine oynuyordum eskiden.
Paraşüt giydi. Aa!
Yine birinciliğim var ama.
Annesinin telefonundan <laughs> oynuyordu.
<laughs>
Şimdi tablet oldu. Şimdi tableti oldu. <laughs> Sınıflar. Lan nereye gidiyorum?
Bu arada çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Allah'ını seveyim.
Senin düşeceğin yeri.
Lan niye oraya düşüyoruz biz yolun ortasına? Abi hiç sevmem bu şeyi. Oha arabamız oldu ne güzel.
Arabam var.
<laughs> Ben süreyim.
Yuppi. Arabam var. Hadi sen sür.
Bin.
Haydi sür.
Bin kardeş arabamda. Benzinim bu arada bir sürü benzini var.
Evet.
Lan akıllar Allah cezanı vermesin. Ay!
Ben senin araba süreceğin yerinde.
<laughs> Ya arabayı süremiyorum.
Ben süreyim mi senin yerine?
Lan yine çarptım.
Aa!
Bekle.
Ben süreyim bence. Şimdi buradan. <laughs>
Kal burada. Yürü, yürü. Heh.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam yokmuş, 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 yok.
Nerede, nerede, nerede? Silahımız yok, silahımız yok, silahımız yok. Heh.
Aa şu araba, bu araba benim olsun, bu arada senin olsun.
Çık arabadan. Tamam al onu da buraya getir sen o zaman kadar ben de mal.
Abi inemiyorum.
Yok yok sonra yap. Onu sonra alırsın gel.
Evet ya.
Zaten bir tane araba yeter bize, gel buraya. Şuradan atla.
Tıkla hadi.
Acaba acaba. Bir sürü şey alıyoruz şu anda arkadaşlar ama aldığımız şey kalmadı.
Şuna al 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 al. Lan!
Var.
Bizim silahımız yok. Lan ne?
Aldım bir sürü.
Aa para. Para para. Aa!
Bara bara bara.
Pompalı.
Pompalı mı Allah Allah. Lan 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 lan.
Şurada bir Nisa.
Allah aldı biri. Flash bombası kal bana.
Burada ya.
Gel.
Gel gel şurada da var. Burada da var.
Ya bırak orayı gel. Başka bir yere gel.
Gel gel burada var. Silah var.
Nerede?
Burada. Gel o.
Lan birileri gel. Lan skibidi tuvalet istilası başladı diyor.
Ananı. Dışarıda birisi var.
Allah cezanı. Nerede? Silahını eline al.
Dikkat. Uçak mı lan o?
Ne uçağı?
Bir şey var.
Ne uçağı?
O ne lan?
Lan ben de git bak. Ölme ha, buradan vuracağım ben o adamı.
Bu ne lan?
Git bak.
Lan motormuş.
Oh. Lan motor Allah cezanı.
Uzak.
Gel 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 çabuk gel. Bak çok tehlikeli. Orada biri var çok yakınımızda. Vuruyor mu sana?
Öldürdüm kendini.
Allah. Vallahi helal olsun.
İlk atış.
Ölürken. Malzemeler aldım.
<laughs>
Malzemeleri aldım. Sen bana fırlatırsın değil mi?
Ne var? Gel burada da silah var.
Bir sürü şey var. Neyse ben buraları geziyorum. Sen beni bulursun konum atarım. Okey.
Okey.
Ses.
Ses deneme, ses deneme.
Doldurdum Allah'ıma. Dolmadığım şey kaldırmadı.
Hadi bakalım. Geldim geldim.
Shift MP mi alsam?
Benzin de al, benzin de al.
Yok yok yok, o silahı alma sakın.
Benzin al.
Silah aldın mı?
Hayır. Benzin al.
Hı.
Bu silahı ben alabilir miyim?
Hangi silahı?
Şu.
Al. Benim var.
Pompalıyla mı? Yok, pompalı iyi ya.
Ya şu pompalı yapacağım ben. Sinirim bozdu. Pompalı mıdır nedir artık Allah bilir.
Ya hadi dışarı çıkalım, gezelim.
Şunu atacağım, beğenmedim.
Aa doğru. Yeni mod vardı.
Ne modu?
Skibidi tuvalet modu.
Yey doğru. Benimki farklıydı.
Unutmuşum.
Benim eski mod farklıydı. Ne zamandan beri oynamıyorum ya.
Hadi gel gel, arabaya doğru gel, gidelim buradan.
Ulan burada bir sürü şey malzeme alıyorum ben. Ne alsam?
Ne yapacağız? Kapıyı kapat. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya bana çanta lazım.
Kapı kapandı.
Çanta yok abi, sığmıyor ya. Hiçbir şey alamıyorum.
Ben gidiyorum.
Ya dur nereye?
Arabayla.
Ya nereye? Konum atıyorum.
Şaka.
Gel şuraya.
Şimdi çarpmazsan.
Ben çanta arıyorum.
Seni burada bıraksam mı acaba ya?
Bırakırsan ben seni bırakırım. Aslında ölürsün gidersin.
Lan neredesin? Gel artık gel. Ben biliyorum.
Ya çanta arıyorum. Çanta çanta.
Allah'ım senin çantanı.
Ama çanta olmasın, içine eşya dolduramam. Ama çanta bulmadım.
Oha çok iyi bir silah buldum. Bunu alacağım.
Al silahını.
Bunun mermisi de var güzel.
Silahını falan. Oy mükemmel çanta buldum.
Lan neydi bu silahın ismi ya?
En büyük. Sis bombası.
Neredesin?
Aa, vektör alacağım ya. Vektör alacağım.
Yarım saat kullanmışız bunu. <laughs> Geldim kardeşim.
Vektör alacağım. Heh, gel çok şükür.
Çanta orada.
Gel uyarı, kırmızı bölge etkili. Yani dolu diyor.
Haydi koş. Run.
Allahümme salli ala seyyidina.
Arabayı al kaç. Arabayı al kaç. Gel. Lan neredesin?
Eşya dolduruyorum.
Oğlum sen ısrarlı.
<laughs> Ya pembe pompalı aldım.
Gel. Konum atıyorum sana.
Ne konumu? Nerede konum?
Konum atacağım. Dur.
At.
Atıyorum. Lan silah. Adam var.
Yemin et nerede? Nerede? Nerede?
Hem iki tane.
Yemin et! Sana mı saldırıyor? Allah cezanı. Dışarıdalar mı? Öldürdün mü? Vur!
Öldürdüm.
Vur!
Yes! İkisini de indirdim hatta.
Allah cezanı. 3 kişi oldu öldürüyorsun. Ben bok öldüremedim.
Dur.
Allah'ım ya. Beni bekleseydin biraz.
Kaçıyor mu? Bak kaçıyor kaçıyor.
Hani?
Senin kaçacağım.
Lan konum at.
Tamam.
Neredesin?
Atıyorum.
Gerizekalı. Buradayım. Bahçeye çıktım ben.
Attım. Bir tane konum attım işte.
İşaretine saldırı. Hani konum? Konum nerede abicim? Bekle. Heh, gördüm konumu. <clears throat> Arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız. Savaş edemiyoruz.
Hangi? Oo, bombalar patlıyor.
Beni görüyor musun?
Abi bunun mermisi bitmiş.
Silahımı ay, yemin et.
Sıkıntı.
Allah cezanı. Bravo. Benimkinin hepsi full.
Hem ikisinin yok.
Hepsi full benimkinin.
Yok. Şunu da doldursak.
Birisinin bir sürü var. 125 tane.
Ay. Bin bin. Neredesin? <laughs> Çık oradan, şuradan çık.
Neredesin? Dışarı mı çık? Tamam çıkıyorum. Abi sen niye bu kafana göre ayarlıyorsun?
Dur dur ben geliyorum yanına.
Gel şuraya konum atıyorum.
Selam. Sen Allah cezanı ön kaldırdın. Dur dur. Allah çarptın bana. Ha vallahi öleceğim, az kaldı.
Üstü kapattım nasıl ama?
Bineyim. Oo mükemmel.
Açayım mı?
Aç aç.
Dur aç.
Savaş olunca açar kapatırsın. Of modaya bak. Hadi yürü.
Modam benim canım babam.
Şu da dairenin içine gir. Dairenin içine gir. Nereye gidiyorsun gerizekalı?
Ülkeden gidiyoruz.
Dairenin içine. Dairenin içine.
Hangi daire? Bu arada ben sen şuraya mı gideyim?
Şu şeyi aç. He, o şuraya gir. Hadi hadi.
Lan adam var. Kaç.
Vursaydık. Ben döveyim mi?
Oğlum vurma. İnek mi lan?
Yok.
Sen şöyle vur.
Geliyor, peşimizden geliyor. Şerefsiz.
Ya niye indi ben?
Ya niye beni bırakıyorsun gerizekalı?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sen indin. Bin. Aman.
Öldürdüm.
Evet gel.
Çekil, ben eşyalarını alacağım.
Silah silah alayım silah.
Ya dur.
Benim mermim bitti.
Heh.
Ben kaçar. Silah alayım. Benim silahım yok.
Oy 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 oy.
Pompalıyı bırakacağım. Neler olmuş böyle.
Bir sürü şey var. Al. Aldın mı silahları?
Heh. Aldım.
Oo doldur doldur. Gel.
Ha, sen sür.
Arkadaşlar mükemmel.
Sen sür. Sen sür. Üstü aç.
Mükemmel bir şey.
Üstü aç.
Bekle açacağım. Sabır ya Rabbi.
Heh. Ben de şöyle çıkayım. Arabam patça.
Ne yapıyorsun gerizekalı, çarpılacağım.
Sür.
Lan ne yapıyorum ben?
Sür sür. Nereye gidiyorum ya?
Allah bilir, kafama göre bir yerlere gidiyorum.
Ben şöyle canımı doldurayım biraz. Lan senin canın kaç?
Hii, Allah belanı. Enerji içeceği.
Enerji ne alaka?
Bak geliyor.
Şundan bas, şundan bas, şundan bas.
Lan bekle bekle.
Lan mal enerji niye içiyorsun?
Bas.
Enerji bir şeye fayda etmiyor. Bunlardan bas.
Basıyorum. Araba sürerken olmuyor.
Olmuyor işte.
Olmuyor, çıkmam gerekiyor arabadan.
Heh, dur. Hayır, arabada da oluyor, arabada da oluyor.
Araçtan çık. Şurada eğilelim biraz, ne olacak?
Ben seni duruyorum, dur.
Şurada dur. Heh, cam basıyorum sana, cam bas.
Ben basmışım.
Değil, sen canın dop dolu. Tamam şimdi doldu canım. Mükemmel, sür. Allah cezan, sürsene gerizekalı.
Ben sür.
Karakterim mükemmel bu arada.
Abu Zeyd'in kaldı baca.
Allah cezanı, ne yapıyorsun? Bak mermi bitti diye ağlama sonra bana.
Şaka ettim.
<laughs> Ne diyorsun?
Şaka ettim.
Şaka ettim.
Şaka yaptım ya. Uy.
Lan!
Yan yan virajlar koptu kayışlar.
Ne? <laughs>
Yan yan virajlar koptu kaşlar. Egemenlik dediğin sağlam sigorta. Ana. Bas. Ya senin süreceğin arabayı.
Lan.
Lan adam adam.
He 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 sen vuruyorsun. Neden vuruyor?
İnanma diyor. Bas.
İnsan adamların olduğu yere gidelim mi?
Ne yapıyorsun drifte bak.
<laughs>
Lan sıkıyorlar.
Allah cezanı versin. Araçtan çık. Şimdi seni ananı.
Adam sana bin. Bin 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 arabaya bin.
Sen sürüyorsun.
Şemsettin.
Abi.
Arabaya bin bin bin.
Can bas.
Şemsettin neredesin?
Can bas.
Neredesin Şemsettin?
Can bas. Can bas.
Ha sen bin arabaya bin.
Can bas. Allah belanı versin. Geliyorlar. Allah'ıma geliyorlar.
Bin arabaya zıkkım. Bin arabaya. Bin arabaya. Lan bin arabaya.
Üstünü kapat.
Lan bin arabaya.
Üstünü kapat.
Lan binmiş misin?
Üstünü kapat.
Bas bas.
Ay. Lan nereye gidiyorum?
Lan can doldur, can doldur, can doldur.
Patladılar.
Allah rızası için.
Benim de canım bitti.
Ay, ölmedik mi?
Ananı satayım. Can doldur. Help. Help. Allah işimizi bitirdiler.
Ben tekrar canlanıyorum.
Hayır hayır.
Zaten bomba da yağacak üstümüze.
Help desene, help desene. Help'i desen.
Lan ay!
Öldük.
<laughs> Üstümüze bomba koy.
Allah arkadaşlar çok kötü bir şeydi kanala. Çok kötü bir tur oldu. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>